Herkese merhaba. Bugün sizlerle Smeg filtre kahve makinelerini inceleyeceğiz. Smeg filtre kahve makinesi bizim son dönemde satışı oldukça artan cihazlarımız arasına girdi. Çünkü son dönemde çok fazla kahve tüketmeye başladık. Kahve tüketimi arttı. Özellikle pandemi döneminde evde olduğumuz günlerde uzun saatler evden çalıştığımız ya da geç vakitte kadar oturduğumuz saatlerde kahve bizim en iyi arkadaşımız oldu. Filtre kahve makinesi de hem kullanımı çok kolay bir cihaz olduğu için hem kahveyi tam bizim damak tadımıza göre, Türk damak tadına göre çok daha yatkın olduğu için çok fazla tercih edilen bir ürün haline geldi. Smeg filtre kahve makineleri hem tasarım olarak hem de renkleriyle çok beğeniliyor. Bugüne kadar satın almış olan müşterilerimiz ya da satın almayı düşünen ama kullanımı ile ilgili tüm detayları merak eden müşterilerimiz için kısa bir video hazırlayacağız sizler için. Şimdi Smeg filtre kahve makinesi aslında standart filtre kahve makinelerinden hazırlanış olarak, yani kahveyi hazırlama şekli olarak çok farklı bir özelliği yok ama bazı farklı özellikleri var diğerlerinden ayıran. 10 fincan kapasitesi var. Yani biz 10 fincana kadar kahve hazırlayabiliyoruz bunun içerisinde. Kahve hazırlama ve su tankı direkt burada. Başka hiçbir yerle uğraşmamız gerekmiyor. Kahveyi bu hazneye koyuyoruz. İçerisinden bir metal filtre çıkıyor. İstersek bu metal filtreyi kullanabiliriz. İstersek metal filtreyi çıkartıp içerisine direkt kağıt filtre koyarak da kullanabiliriz. Kahveyi metal filtre ya da kağıt filtre olarak farklı derecelerde çektirilmesi gerekiyor. Kağıt filtreden süzdürülmesiyle metal filtreden süzdürülmesi çok farklı çünkü. Kahvenizi eğer çektirip alıyorsanız buna göre çektirmenizi özellikle belirtmek istiyoruz. Buraya filtre kahvemizi koyuyoruz. Arkasında da bir su tankı var. Geniş bir su tankı. Koyması oldukça kolay. Kapak 90 derece açıldığı için bizim çok rahat içerisine su koymamızı sağlıyor. 10 fincana kadar suyumuzu koyup kahvemizi koyuyoruz. Burada su ve kahve oranı çok önemli. 10 fincan ya da 8 fincanlık su koyduğumuzda aynı oranda kahve koymamız doğru değil. Zaten kahve koyma haznesi de ona müsait değil. Filtre kahve makinelerinde koyduğumuz su oranının yarısı civarında, yani tam yarısı gibi kahve koymamız gerekiyor. Yani 10 fincan kahve suyu koyduysak bunun tam yarısı kadar ölçekle su koymamız, kahve koymamız gerekiyor. Zaten bu hazneye maksimum 5 ölçek kahve koymamız öneriliyor. Aksi takdirde suyu buradan akıttığı için şu bölümden taşma yapma olasılığı var. Hem de kahvemizin tadı oldukça acımsı olacaktır. Burada Kahve miktarımızı ayarlamak çok önemli o yüzden. Bu sizin damak tadınıza göre de değişir ama 5 ölçekten daha fazla kahve haznesine kahve koymamak gerekiyor. Zaten kullanım kılavuzlarında da bu özellikle belirtiliyor. Bir açma kapama düğmesi var. Cihazı fişe taktığımız anda cihaz aslında açılıyor. Burada ekranda bir saat belirliyor ve bu saat ayarlanmak üzere size uyarı veriyor. Saati ayarlamadan cihazı çalıştırmamız mümkün değil. Her fişi çıkarttığımızda ya da her elektrik gidip geldiğinde bu saatin ayarlanması gerekiyor. Bütün dijital cihazlarda bu aslında zorunlu olan bir özelliktir. Çünkü elektrik kesilip geldiğinde ya da fişi çıkartıp tekrar taktığımızda saat sıfırlanacaktır. Cihazı çalıştırmak için o saati tekrar ayarlamamız gerekiyor. Saati ayarlamak için burada bizim ikonik tombul bir düğmemiz var. Bu düğmeyi sağ sol hareket ettirerek ve öne doğru ittirerek sabitliyoruz. Sonrasında kahvemizi koyduk, suyumuzu koyduk. Açma kapama düğmesine bir kere bastığımızda o kahveyi hazırlamaya başlıyor. Kaç fincanlık su koyduysak, kaç ölçek kahve koyduysak o oranda kahveyi burada hazırlıyor. Yaklaşık kahveyi hazırladıktan sonra 40 dakika, 50 dakika altındaki plate sıcak kaldığı için sıcaklığını koruyor. Örnek veriyorum, 8 fincanlık bir kahve hazırladınız ya da 6 fincanlık bir kahve hazırladınız. Bunu 40 dakika, 50 dakika siz sıcak tutabiliyorsunuz. Yani belirli aralıklarla gidip içebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik çünkü genelde kahveyi çok üst üste içebildiğimiz bir içecek değildir. Belirli aralıklarla içeriz genelde ve bu süre bizim için önemlidir. Tekrar ısıtma fonksiyonu yok. Çünkü bu verilen sıcak tutma süresi zaten çok yeterli bir süre. Bu sürede kahvemizi tüketmemiz gerekiyor. Aksi takdirde tadı bozulacaktır. Burada bir aroma ayarlayıcı düğme var. Bu ekranda tek çekirdek çıkar ilk başta cihazı açtığımızda. Eğer ki biz daha yoğun bir kahve vermesini istiyorsak bu düğmeye basıp ekrandaki çekirdek adedini 2'ye çıkartıp daha yoğun, aroması daha yoğun bir kahve almamızı sağlayabiliyoruz. Burada bir sürahi fotoğrafı var. Bu 4 dakika fonksiyonu bize 4 dakikada kahve hazırlıyor. Bu yaklaşık 4 kap diye de geçiyor aslında. Çünkü 4 dakikada yaklaşık 4-5 fincan kahve hazırlıyor bize. Bu çok kısa bir sürede az miktarda kahve tüketmek istediğimizde ve bu kahveyi çok hızlı bir şekilde hazırlanmasını istediğimizde bu fonksiyonu seçebiliriz. Öncelikle bu düğmeye basıyoruz. Sonrasında açma kapama tuşuna basıyoruz. Tam 4 dakikada bize 4, 5, 5,5 fincan içindeki su oranına bağlı olarak eğer ki 6-7 fincan su koyduysak ya da 8 fincan su koyduysak 4 dakikada bize 5 fincan kahve vermiş oluyor. Bu tek kişinin ya da iki kişinin çok kolaylıkla bitirebileceği ve yeterli gelebilecek bir miktar. Bu aşamada bu fonksiyonu seçtiğimiz zaman sıcak tutma Özelliği devreye girmiyor. Çünkü az miktarda kahve hazırladığı için bizim onu zaten hemen tüketmemiz gerekiyor. En azından bir yarım saat içerisinde tüketmemiz gerekiyor. Burada bir zamanlayıcı var. Bu zamanlayıcı şu işe yarıyor. Biz eğer ki her gün aynı saatte ya da belirli bir saatte, ayarladığımız bir saatte kahve almak istiyorsak bu düğmeye basıp yine bizim ikonik tuşumuzdan yardım alarak istediğimiz saate ayarladığımızda suyunu ve kahvesini hazırladığımızda istediğimiz saatte kahveyi hazırlıyor. Örnek veriyorum, sabahları evden çıkarken kahvemizi alıp yanımıza ya da içip çıkmak istiyorsak bu çok güzel bir özellik. Akşamdan kahveyi ve suyu koyup zaman ayarlayıcısını devreye aldığımızda, örnek veriyorum 8'de, sabah 8'de kahvemizi bize hazırlamış oluyor. Çünkü filtre kahve makineleri damıtma işlemiyle, damlama sistemiyle kahveyi yaptığı için belirli bir süre geçiyor. O sürede bizim vaktimiz yoksa, kısıtlıysa, çünkü çoğu zaman biliyorum bazı müşterilerimiz hemen evden çıkarken üstünü giyinene kadar kahvesinin hazır olmasını istiyor. Direkt matarasını alıp ya da o an evde içip çıkmak istiyorlar. Bu dakikalar bizim için çok önemli. Özellikle sabah saatlerinde. Bu yüzden de zamanlayıcıyı devreye sokabiliriz. Filtre kahve makineleri oldukça kullanışlı. Ona yeni yeni eşlik eden bir arkadaşı var. Kahve öğütme makinesi. Filtre kahve makinesi kullanırken özellikle çekilmiş kahve değil, hazır almak değil, evimizde taze çekilmiş kahveyle yapmak istiyorsak kahve öğütme makinesini de satın alabilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.